Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün nasıl bir gün ya? Bir elma yiyeyim ya. Çok acıktı karnım. Elma da ne güzelmiş. Yerli malı, yurdum malı, herkes onu kullanmalı. Neyse. Kalkayım bir Kaan'ın eve gideyim. Aa Kaan, ben de tam sana gelecektim ya.
Nasılsın Ali?
İyiyim, sen?
Ben de.
Heh. Arda'ya bakalım mı Kaan? Arda'yı da merak ettim biraz.
Bin arabama. Ali.
Bindim hadi. Bir Arda'ya bakalım.
Öne bin öne. Ali.
Tamam, öne bindim. Heh.
Ha. Hop. Arda'ya bakalım Arda ne yapıyor?
Hemen ben bir zili çalayım. Tamam, evin içine girdin Kaan ya. Arda, kapımızı açar mısın?
Hadi gel Ali.
Kim bu saatte uyandıranı? Aa, Ali ile Kaan'mış.
Arda, kapıyı açar mısın?
Açtım.
Evet Arda.
Ama dikkat edin, bomba var.
Aa, bomba.
Bomba mı?
Evet. Bir tane kız koydu. Ha,
Tamam.
girir.
Nasılsın Arda? Bir gezintiye çıkalım mı?
Evet Arda.
Yok, benim evde bir tane kız var. Onu halletmem lazım. Bana bir fotoğraf göndermiş.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse Kaan, gel biz gidelim.
Aynen aynen.
Görüşürüz Arda. Sen işini hallettin mi?
Görüşürüz.
Parkta buluşalım.
Tamam.
Evet. Ali.
Efendim?
Buraya yeni taşındık ya.
Evet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Oo. Neyse şimdi devam edelim. Biz buraya yeni taşındık. O yüzden yerleri keşfetmemiz lazım.
Evet ya, buraları çok merak ettim. Aa, burası ne? Hastane mi?
Hastaneye bakalım.
Oha, mükemmel gözüküyor.
Aa, yeşil kapı böyle açılıyor. Ali gel. Ali gel. Bak. Gördün mü?
Oo, aciller için güzelmiş. Mekan mükemmel. Neyse biz
Aa, gel Ali.
Bakalım. 73 derece.
kanka üstte Kaan, üstte atom işareti var. Burası tehlikeli olabilir. Gel.
Evet hadi koşalım biz kaçalım bence.
Kaçalım biz burada. Ben biraz tırsım ha. Atla arabaya, biz buradan kaçak.
Bindin mi? Hı. Ali sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Bizim paramız çok azaldığı için evi tuttuğumuz için bence bir yerde çalışmamız lazım.
Tamam, çalışalım. Kafede çalışalım mı?
Evet olur.
Hadi in bakalım, çalışalım.
Evet. Gel Ali.
Kapı orada mıydı ya? <laughs> Ben de şaştım, benim şapşal kafa.
Evet artık burası bizim olacak.
Evet. Hadi bakalım müşteri geliyor mu?
Bekliyoruz.
Aa, keşke bir müşteri gelse de şu pizzayı alsa. Aa, aşağıda bir müşteri. Pardon.
Merhabalar, ben bir pizza alabilir miyim acaba?
Alın hanımefendi.
Bir saniye, bir saniye. Ay, merhaba.
Ücreti 100 lira.
Ali, Ali, Ali.
Hı.
Bir saniye.
Efendim.
Hanımefendi kasanın orada onun yanına geçebilir misiniz bir saniye?
He, tamam.
Şimdi ben sizin siparişinizi yapacağım. Ondan sonra siz de kartla ödeyeceksiniz. Okey midir?
Ben parayla ödesem olmuyor mu acaba?
Olur, o da olur. Bir saniye. Ne order? Yes. Ne alıyordunuz?
Bir tane pizza lütfen.
Aa Yusuf Kaan, hatırladın mı? Ben önceden pizza yapmıştım.
Aa evet.
İşe yarayabilir.
Bir saniye. Bir saniye. Ben sipariş lazım.
Ayol biraz hızlı olabilir misiniz acaba?
Bir saniye hanımefendi.
İçecek olarak ne istiyordunuz hanımefendi?
Bir tane cappuccino lütfen.
Cappuccino yok. Coffee var, cake var, tea var, yani çay var. Bir de coke var. Yani neyse işte. Ne istiyorsunuz?
Ben Türk kahvesi alayım o zaman.
Şöyle. Paranızı verebilir misiniz? Yani borç.
Tamam, size vereyim. Alın.
Okey. Heh, teşekkürler. Evet. Oturabilirsiniz.
Yemeğiniz burada, alabilirsiniz.
Teşekkürler.
Bir tane masaya oturun. Evet.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Teşekkürler.
Oh, yine para kazanabildik ya. Neyse Kaan, akşam oluyor, biz eve mi dönsek ya?
Evet, öyle yapalım.
Hadi kapıyı aç gel.
Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Herkes kafeden çıkabilir.
Ben biraz daha durabilir miyim?
Pardon hanımefendi ama oturamazsınız ki ya. Yani biz kapatacağız artık.
Tamam o zaman. Ben pizzamı alayım da ben bunu paketleyemiyor muyum ya?
Maalesef paketimiz yok.
Maalesef ya, öyle bir şeyimiz yok ama sonra getireceğiz paketleme olayını.
Tamam o zaman.
Neyse Kaan.
Ben bunu elle götüreceğim.
Çünkü biz biraz daha yeni kurulduğumuz için biraz daha şey lazım. Sizi evinize götüreyim.
Yani siz bir yıldızsınız.
Sizi evinize götüreyim.
Anladım ben. Tamam o zaman görüşürüz.
Neyse Kaan, gel hadi gidelim.
Okey. Evet. Gidelim değil mi?
Kaç para kazandık Kaan? Aldın mı parayı yanına?
Aldım aldım.
Var ya, ben bu mahalleyi çok sevdim. İnsanlar çok saygılı.
Nazik.
Biraz hastaneden tirsin de olsun, orası da şey. Fazla korkunç değildi.
Ev ya. Yok, değildi.
Yukarıdaydı herhalde, yukarıdaydı. Veya karşıda bak.
Burası mıydı?
Karşıda karşıda.
Bura mı?
Orası, burası senin herhalde.
Burasıydı ya.
Evet tamam, burası burası. Hadi neyse, kapını aç da girelim.
Evet.
Ay Kaan benim çok uykum geldi. Uyusak mı ya?
Yemek yemedik daha biz.
Aynen bir yemek yiyip yatalım. Dur ben şu süpürgeyi açayım bizim yerimize yapsın. Ben çok yoruldum.
Tamam. Şu klimayı açayım mı ya?
Ben süpürgeyi başlattım o yıkıyor. Klimayı açsın istiyorsan. Hatta yemeği Kaan aklıma güzel fikir geldi. Hatta yemeği dışarıda mangal yapak mı?
Aa, dışarıda mı yiyelim?
Bence dışarıda yak ha.
Tamam hadi gel.
Beni çağır.
Bu robot süpürge dolaşmasın ya.
Ya bir şey diyeceğim ayıp olur bir de Arda'yı da çağıralım.
Aa evet, Arda'yı çağırmazsak hiç iyi olmaz.
Tamam o zaman. Süpürge çalışsın çalışsın. Biz sen boş ver o yıka biz gelene kadar.
Nasıl duruyor bu süpürge?
Şey yapsın buraları.
Tamam. Hadi çıkalım evden.
Tamam hadi.
Beni arayın.
Tamam.
Bir kilitleyeyim de birisi gelmesin.
Arda'nın evine mi baksak ya?
Beni arayın.
Sen Arda'yı bir arasana.
Ha, arayayım arayayım. Doğru doğru, çok doğru bir şey yaptın. Dur bir evimi kilitleyebilir miyim ilk?
Kilitli.
Evet kilitledim. Şimdi Arda'yı arayayım. Şuradan. Prim. Evet.
Alo Kaan.
Alo Arda, nasılsın?
İyiyim. Ben de dışarıdayım dedim. Kafeye geldim de kafeyi kapatmışlar. Eve gidiyorum şimdi.
Arda,
Ha.
biz şimdi dışarıda yemek yemeye gidecektik. Seni de çağıralım dedik. Neredesin şu an? Ali binsene.
Geldim geldim.
Şu an ben kafenin yanındayım.
Bunu atar mısın bana bir?
Hatta Kaan kafeyi biz biliyoruz. Biz gidelim konuma gerek yok ya.
Tamam tamam hadi kapatıyorum.
Tamam, görüşürüz.
Allah.
Çarpılacağız herhalde ya. Neyse Kaan. Kafe neredeydi ya? Ha bak şuradan dönersek.
Aa, Arda.
Aa, Arda.
Aa, merhabalar. Ben de sizi burada bekliyordum.
Arda bir gelsene.
Tamam.
Burası artık bizim kafemiz, biliyor musun?
Allah Allah.
Burayı biz yeni açtık.
Kafe
Hatta bir tane müşterimiz var.
Tamam iyi o zaman.
ve Arda bir gelsene.
Neyse hadi.
Ne oldu?
Ve ilk satışımızı yaparak para kazandık bak.
Oo, harbiden de para kazanmışsınız.
Neyse Kaan, benim karnım gurulduyor.
Aa, beni biri arıyor.
Çok acıktım.
Aa, beni biri arıyor. Bir saniye.
Ben size bir yemek yapayım. Şuradan şöyle açılımda geçersem.
Sen de yemek yap, biz de Arda'yla konuşacağız birazcık, tamam mı?
Tamam.
Arda bir gelsene.
Da sosunu koydum mu?
Evet.
Dur şu Ardalara vereyim bakalım beğenecekler mi?
Bak saat 7:20 geçiyor.
Ha tamam. Siz oturun, ben size bakın ne yaptım. Şöyle Arda bu senin. Arda bu senin.
Ha.
Şöyle bununla da beraber. Kaan. Bu da şöyle senin.
Teşekkürler.
Şu da benim artık. Maşallah. Ne de güzel yapmışım. Görünüşe bak. Ben de beyler buraya oturdum, yiyorum sizi izleyerek.
Yam yam yam.
Yam yam yam.
Mükemmel. Çok beğendim ya.
Ben sömürdüm bunu.
Oh.
Çok iyi de geldi.
Kaan, benim karnım çok doydu. Mükemmel olmuş. Ellerime sağlık valla.
Oh.
Harbiden ellerine sağlık.
Neyse ben şu kapıyı kapatayım şöyle.
Yam yam yam. Oh, bitirdim şükür. Çok şükür.
Oh neyse.
Kahve isteyen var mı kahve?
Ben isterim.
Tamam.
Ben de kendime bir cappuccino yapayım. Yapmayı biliyorum da.
Hatta ben de kendime şurada fırında
Nasıl giriliyor buraya? Ha dur.
Hadi çık ya. Ben şu kahve yapmak yerine kendime bir cappuccino yapayım. Hatta kahve olsun, Türk kahvesi. Yerli malı. Var ya, Türk kahvesi kalmamış. Böyle o kadar sinirliyim ki şu an. Bir cappuccino aldım. Olsun. Şeyimize değer. Şöyle içeyim.
Cappuccino da bir güzelmiş ama Türk kahvesi bin basar. Şöyle. 3 yudum da içeyim ki Peygamberimiz 3 yudum da içermiş. Buna da. Bitti. Kaan bir şey diyorum, eve mi gitsek artık?
Evet hadi videoyu aç da.
Hadi Kaan eve gidelim. Sıkıldım ben ya, hadi. Gidek.
Ay gidelim ya, yoruldum. Sıcak değil mi hava?
Ne yaşıyorsun? Hava 61 derece.
Harbi Kaan ne yaşıyorsun?
Dur bakayım hava durumuna.
Ya
Haritaya bakayım.
ben de hava durumu.
Aa, 61 dereceymiş. Biz nasıl yapıyoruz ya?
Kaan sende bir sorun var, hasta mısın? Neyse. Kaan eve eve.
Bir saniye, burayı merak ettim bir saniye.
Denize nereye
Ya işe yaramaz ki burası ya.
Ne oldu?
Ben buna biniyorum. Burası inşallah işe yarar. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Allah bismillah.
Abi beni unuttun, beni unuttun. Binemedim.
Oh bir rahatladım be.
Kaan Enes Batur bana. Şöyle gel. Kaan beni bekle, beni bekle.
Yine
Tamam hadi gidelim Kaan. Hadi.
gidemiyoruz ki, o kendisi gidiyor.
Tamam bekledin ama.
Aa! Ben beni unuttunuz.
Kaan hayır. Çok eğlenceli Kaan.
Oo.
Kaan nasıl becerdin onu? Vay önüme girecek. Uçuyorum.
Aa, başım.
Kaan kusacağım ben, indim. Ah.
Oh be.
Aa.
Kustum ya.
Ay, ay, ay. Neyse boş ver.
Kaan ben burayı sevmedim. Eve gidelim hadi.
Arda bin hadi.
Ah, çok serin ya burası.
Ben niye sürüyorum arabayı ya?
Oh, ferahladım ya.
Ayol Arda neredesin ya?
Arda.
Bir şey diyeceğim.
Çok fena iyi geldi bana.
Şu denizdeki Arda değil mi?
Oh.
Kaan ilerle, denizde Arda var.
Aa, Arda.
Oh be, rahatladım.
Arda hadi bin.
Aa, Kaanlar neden orada duruyor? Kaan'ın arabası gibi gözüküyor.
Ben bir Arda'ya bakayım. Kaan. Arda hadi gidiyoruz. Ne yapıyorsun?
Denizi görünce bir yüzeyim dedim. Hava zaten 61 derece. Çok sıcak.
Ya gel Arda ya. Saçma.
Neyse ben üstlerimi giyeyim.
Saçma oğlum, sudan çık.
Su-
Şu an boğuluyorsun.
Yok boğulmam ben.
Bir de suda üstlerine giyiniyor. Harbi serinledim ben de ya. Neyse Kaan, Arda'yı buldum, sen orada bekle.
Oh,
Şu an kumda yüzüyorum.
ben de. Ah. Dur. Ben taktiğini biliyorum.
Ben burada buga girdim ha. Arda ben burada buga girdim ha. Ha şöyle. Oh ne dünya varmış.
Sonunda.
Neyse Arda gel.
Tamam.
Kaan arıyor. Dur geldik. Kaan geldik geldik.
Ha tamam. Hadi binin.
Bindim.
Ali sen öne geçsene. Ali öne geç.
Arda öne geçti. Boş ver sen atla.
Neyse tamam Arda Arda. Arda tamam bin Arda. Öne geç.
Tamam bindik hadi. Hadi başla hadi.
Arda öne geçsene, bir şey diyeceğim önce sana.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Gel.
Ne oldu? Ne diyeceğim?
Arabanın içerisi nasıl? Bir telefonu bırak.
Ne oldu?
Arabanın içerisi nasıl diyorum.
Çok güzel de arkadan bir tane adam bizi takip ediyor gibi mi geldi?
İçerisine bak.
Heh yok takip etmiyormuş. Dur bir mesaj attı bana.
Ediyor bence.
Yok.
Bence ediyor bu arada. Ha etmiyor.
Etmiyordur etmiyordur ya.
Yandım.
Ya bir şey diyeceğim. Ev neredeydi?
Az önce evden yukarıda ev yukarıda işte. Niye ayrıldın oradan? Kanka niye indin ki aşağı? Neyse.
Ne, benim evim çok uzak yerlerde burada.
Ya Kaan'ın evine şey yapalım ya.
Benim villaya hırsız girmişsin.
Ya bence Kaan'ın evinde videoyu bitirelim.
Bence siz benim eve girin. Benim evimde kalın ya.
Tamam doğru diyorsun hadi. Ay oyun bugün.
Tamam, havuz tamam.
Abi oyun bugün.
Bahçeler tamam.
Tamam.
Garaj tamam. İçi tamam tamam.
Arda hadi.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar, isterseniz videonun sonuna buradan gelelim. Beyler telefonları bırakır mısınız?
Annemin ismi Hatice.
Kaan daldın herhalde.
Hayat var.
Kaan.
Size bir tane bir şey gönderdim. Bir baksanıza.
Oo, ben alacağım. Herkes bana bir şey gönderiyor. Spor yapıyorum böyle. Herkes alıyor bana.
Kaan fotoğraf mük. Fotoğraf mük. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelelim isterseniz.
Evet. Gelelim videonun sonuna.
Evet arkadaşlar, böyle tarz Roblox videonun devamı gelmesi için like atıp abone olun. Like atıp abone olanlar Allah razı olsun. Olmayanlar da yine de Allah'a emanet yani. Allah'a emanet. Görüşürüz ve bay bay.
Arkadaşlar.
Bye.